Geçtiğimiz günlerde Türk Silahlı Kuvvetleri generalleri ile ilgili aşağılayıcı hakaretleriyle ve ülkücüler tarafından saldırıya uğradığı iddiasıyla gündeme gelmiş olan Yeni Akit TV Haber Müdürü Engin Alan sağlıkçıya rüşvetçi dedi.
Ver susayım mantığı gibi bir şey.
Yani onlar
Ben diyorum ki bu mevzuyu getirip de mücadelenin ortasına dayamanın bir mantığı yok. Bu sanki al rüşvetini git hastalarına bak demek gibi bir
ama
Öyle demek yanlış.
hale dönüştü.
şimdi
Partizancı gazeteci olarak anılan Engin Alan utanmadan, sıkılmadan hem ikramiyelerini alıyorlar, hem primlerini alıyorlar, her şeylerini alıyorlar. 6 bin liradan aşağı maaş alan hemşire varsa kanala bağlansın dedi. Bununla da kalmayıp sağlıkçıya rüşvetçi dedi. Sağlıkçıların özlük hakları mevzularına ise pandeminin getirdiği mücadelenin ortasında dayamanın mantığı yok dedi. Biz aşıdan bahsediyoruz, onlar sağlıkçıların özlük hakları ne olacak bunlardan bahsediyorlar demeye getirdi. Tepki gösteren seyircilere ise kanalı değiştirsinler dedi.
6 bin liradan aşağı maaş alan bir hemşire varsa arasın bağlansın yayına.
Murat Bey, sağlık personeli
Olay bu. Bu ne biliyor musunuz? Rüşvetimi ver susayım mantığı gibi bir şey.
yani onlar
Ben diyorum ki bu mevzuyu getirip de mücadelenin ortasına dayamanın bir mantığı yok. Bu sanki al rüşvetini git hastalarına bak
ama
öyle demek yanlış olur.
demek gibi bir hale dönüştü.
Şimdi bir saniye.
şimdi ama şöyle özür dilerim.
Onu ben gündeme getirdiğim için izninizle. Yani biz toplum olarak
Ha bunu konuşmanın da bence çok bir manası.
Bakın ben hep
insanlara bir teşekkür yapmamız lazım.
Peki.
Yani bu hale getirirsek o zaman sağlık
efendice müdahale etmemek diye hazırlıyorum kendimi ama şartlar
Peki.
personelini vatan haini ilan etmiş oluyoruz.
bizi
Ya o sizin söyleminiz.
Tamam peki. Evet.
Ben böyle bir şey söylemiyorum.
İsmail Bey buyurun.
evet.
Teşekkür ederim.
Sebebi ne?
Kısa.
Üstad, biz çünkü doğruyu aramıyoruz ya. Yani benim yaptığımı eleştiren herkes yanlıştır diyoruz.
Ercan Özçelik arkadaşımız mesaj göndermiş. Şimdi demiş ki pirincin içindeki beyaz taş gibi zararlı ve sinsice davranıyorsun Sayın Alan üzerinden.
Ya ben şunu söylüyorum. Bunun rüşvet gibi şey gibi sürekli önümüze getirilmesi. Biz aşıdan bahsediyoruz. Sağlıkçıların özlük hakları ne olacak?
Peki.
İşte nöbetler konuşuluyor. Sağlıkçıların özlük hakları ne olacak?
Yanlış anlaşılma var.
Ya ne olursa olsun, ne derse desin.
Zaten ben oraya değinecektim. O olsun. O önemli değil. İzleyicilerimizden de affına sığınıyorum. Meselenin özü şu.
Kanal değiştirsin o beyefendi.
Sayın Alan'ın en çok sağlık